Ha bu Karadeniz'de emsali yoktur bizim fişne bahçemizin.
Şimdi bana Asiye Hanım, ha bu bahçenin özelliği, güzelliği büyük olmasıdır da.
He.
He, ha buraya koskocaman bir site yapılabilir. İsterseniz sitenin adı Fişne sitesi konulabilir. Hatta çirişte piriçi fişne ağacı kesilmeyip süs bakımından korunabilir. Yoksa fişne nedir? 2 senede bir meyve verir, meyvesini pazara götürene kadar çürür, pazarda meyve diye satsan alan bulunmaz, alsan atılmaz, satsan satılmaz. Yahu fişne nedir?
Sen ne diyorsun be? Bu bahçenin Karadeniz'in en güzel bahçesi diye resmi çıktı gazetelerde. Televizyonlar gelip çekim yaptılar da.
Evet.
Karadeniz'in en büyük gazinosu, su, su, su. Köprübaşı gazinosu, su, su, su. Gururla sunar, na, na, na. Program!
Ha buraya bağ gili gili yapanın adı nedir?
Maşa.
Maşa. Bildiğimiz soba maşası.
Hayır, Maşa.
He. Daha uzun bir maşa. Maşa. Peki ben o maşayı buraya isterim.
Siz kalkmay mısınız?
Biz masamıza Natasha çağırdık.
Natasha değil ulan, maşa.
Açık arttırmanın olduğunu anlat da.
Fişne bahçesi satıldı mı?
Satıldı.
Ah! Kim aldı?
Ben aldım onu.
Ulan hain.
Artık benim bu vişne bahçesi. <laughs> Tamamen benim. Peş yok. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Dedem ile babam mezarlarından başlarını kaldırıp görselerdi şunu. Hizmetkarlık ettikleri evi, bağı, bahçeyi benim satın aldığımı görselerdi da.